Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Uygun fiyatlı, neden söyleyemedim, uygun fiyatlı ürünlerle makyaj yapacağız. Hepsini tek tek ne kadar aldığımı söyleyeceğim. Ve çok çok uygun fiyatlara ve yeni başlayanlar için de makyajı yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, öncelikle Revolution Pro'nun fondöteniyle başlıyoruz. Umarım bu koyu gelmez. Çünkü bir tık koyu gibime geliyor. Bir törpüyle açacağım şu anda. Allah aşkına yani sanki çok önemli bir şey var gibi paketliyorsunuz şunları. Bakıyorum, umarım koyu değildir. Koyuysa süremem. Bu bir tık koyu. Evet, bu bir tık koyu arkadaşlar. Bunu şu an kullanamıyorum ama burayı açarken yaptım az önce. Damıtmalı bir ucu var. Yapısı daha akışkan. Ama rengi şu an koyu olduğu için ben kullanmayacağım. Bunu ne kadar aldığımı sorarsanız 30 lira kadar bir fiyatı var. Daha önceki videomda hepsini tek tek fiyatını da söylüyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu 50 TL ve 6 üzeri 6 üzeri. 50 TL 6 makyaj ürünlerinden sizlere makyajımı yapacağım. Fit Me'yi kullanacağım. Fit Me de uygun fiyatlı ürünler içinde. Bazı zamanlarda sadece indirime giriyor. İndirimsiz olduğu hali 120 lira kadar bir fiyatı var ama indirimli olduğu zaman 59 TL fiyatı var. Kafamda papatya var. Şu an göremiyorsunuz tabii ışıktan. Güneş kremini sürüyorum. Bu Outfit'in güneş kremi Kids olduğu için katkısız. Cildime iyi geliyor açıkçası. Ben de o yüzden katkısız olanı, çocuklar için olanını kullanıyorum. Zaten katkılı ürün kullanmanızı hiç istemem. Siz de kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Makyaj altına da gayet güzel oturuyor. Sanki makyaj bazı gibi. Artık güneş kremsiz dışarı çıkılmaması gerektiğini tekrar tekrardan hatırlatmama gerek yok ama yeni izleyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Güneş kremsiz dışarı çıkmayın arkadaşlar. Zaten hava çok sıcak. Bir de simsiyah olarak yanmanızı, o kötü ışınların cildinize zarar vermesini istemem açıkçası. Bununla da kulaklarım duymuyormuş gibi geliyor. Çok mu bağırıyorum acaba diye bir düşünmüyor değilim. O fondöten koyu olduğu için ben diğer fondöteni kullanacağım. Bakın ton farkına. Benim bir de sarı alt tonlu. O yüzden kullanamıyorum. Yoksa bunu daha önce kullanmıştım ve benim kullandığım F1'di. Yapısı çok güzel gerçekten. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Fit Me ile eşdeğer.
Az mı oldu? Biraz daha sürelim. Makyaja yeni başlayan arkadaşlarımız için konuşuyorum şu anda. Makyaj bazını normalde kullanmamız gereken bir ürün. Ama yeni başlayanlar için kullanmayabilirsiniz açıkçası. Çünkü o makyajın cilde oturması gerekiyor ama uygun makyaj bazını bulmak için biraz zaman harcayabilirsiniz. Ben harcıyordum, bayağı bir zaman harcadım hatta. Ve uygun makyaj bazım olmadığına karar verdim. Güneş kreminden devam etmeyi düşünüyorum. Kışın olsa dahi. Çünkü makyaj bazı benim için yani cildimin neme ihtiyacının olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Güneş kremiyle ben bunu karşılayabiliyorum. Evet, cildinizi nemlendirmeniz gerekiyor ama yaz aylarında ben böyle bir şeyi çok yapamıyorum açıkçası. Cildimin yapısından kaynaklı olarak, sizin cildinizin yapısına bağlı olarak zaten zamanla oturacaktır makyaj bazı ihtiyacı olup olmadığınız. Ama nemlendiriyorsanız düzenli olarak herhangi bir problem yaşamazsınız. Makyaj oturturken sünger kullanmıyorum normalde. Elimle dağıtıyorum ama size göstermek için şu an sünger kullanıyorum. Göz çevresi dışındaki tüm yerlerinize, yüzünüzün her yerine sadece tampon hareketlerle yaparsanız makyajınız daha kusursuz gözükecektir. Ve makyaj yaparken ilk başlıyorsanız saçınızı şu şeylerden, bantlardan almanız çok iyi olur. Çünkü yüzünüzün her yerine rahatlıkla ulaşabiliyor ve görebiliyor olursunuz. Normalde mesela ben buraları hep unutuyorum. Fondöteni bitirdik. Onun üstüne kapatıcı önerisinde bulunacağım hemen size. Kapatıcım Essence Camouflage. Camouflage mı? Camouflage. Bunu yaklaşık 30 TL kadar almıştım ama gerçek fiyatlarını zaten videonun içinde yan taraflarına şuraya bir yere yazarım. Bunun waterproof olduğunu şu anda görüyorum. Kesin çok kapatıcı bir şey ama. Ha, yapısı güzele benziyor. Garip bir kokuyor var ama. Çok güzel de kokmuyor, çok kötü de kokmuyor. İlk defa arada kaldığım bir koku oldu şu anda. Şöyle bir gözaltımı kapatmak için bir sünger kullanacağım. Sünger yumuşak olması sadece bu önemli. Ve yapısının şu şekilde sünger gibi değil de daha böyle pürüzsüz yapıda olması sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bunu kıvırıp gözaltıma oturabilecek şekilde güzelce yerleştiriyorum. Yine tampon hareketlerle yapmanız çok önemli. Görüyorsunuz nasıl kapattı. Bu arada buna bayıldım. Bu ürünü ilk defa kullanıyorum. Ama bundan sonra favori ürünüm sanırım. Gözaltım hala dolmadı. Normalde pıt diye dolması lazım. Gerçekten dolmuyor.
Mükemmel. Aşırı ince yapısı var ve yok gibi gözüküyor. Bayıldım buna. Gerçekten bayıldım. Bunu da kenara koyuyorum. Herhangi bir far fırçasıyla hiç fark etmez. Benim daha büyük olduğu için gözümün üstü. Aslında küçük ama büyük göz üstüm oluyor. Şöyle bir far paleti kullanacağız. Bu aslında Night diye geçiyor. Göreyim. Night and Day. Şunlar gece için. Şu gördüğünüz güzel renkler gece için. Bunlar da gündüz için. Hafif parlak tonları var ama tonlarına bayıldım açıkçası. Tonları bayağı iyi. Üstünde de bir jelatini var. Jelatin şu şekilde. Biz buradaki Wooden ya da Pavot rengini kullanabiliriz. Şu ikisini karıştıracağım. Bu ve bu. Sunrise da çok güzelmiş. Buradaki bütün renkler çok güzel. Öncelikle daha açık kahveyi alıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki günlük makyajlarımızın vazgeçilmezi kahve tonu artık. %90 yolda gördüğünüz kişilerin gözünün üstünde %90 kahverengi var. Bu mesela açık sanmıştım ama bayağı koyuymuş aslında. O yüzden diğer koyu rengi kullanmayacağım. Sadece açık kahveyi kullanacağım. Doğal bir görünüm kazanabilmesi için. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel oldu. Eğer gözünüzün üstünden şu taraftan sürüp de bu tarafa doğru ilerlerseniz gözünüz daha çekik ve daha biçimli duracaktır. Her zaman için buradan başlayıp iç tarafa doğru ilerlemeniz çok daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Bu paletin fiyatını söyleyeyim hemen. 59 TL'ydi. 59 TL'ydi ama doğru fiyatlarını yanlış hatırlıyorsam eğer buraya düzeltip yazacağım. Haberiniz olsun. Sadece tek rengini kullandım ve pigmentleri o kadar güzel ki. Cuk diye oturdu. Bu kadar iyi beklememiştim ama bayağı sevdim şu anda. Bundan sonraki favori paletim bu olabilir. Ve kapatıcı mükemmel. İkisine bayıldım. Fondöteni daha önce biliyordum ama Fit Me mi Revolution mı derseniz Revolution mı derseniz kesinlikle Fit Me'yi tercih etmenizi öneririm. Ki o da çok yüksek fiyatlı değil. O da uygun fiyatların arasına girer. Gelelim eyelinerımıza. Eyelinerım zaten şu an en uygun olarak aldığım için yeniden bir eyeliner alma ihtiyacında bulunmadım. Tamam, doğru bir şey yapmışım. Çünkü bunun fiyatı şu an için bilmiyorum ama benim aldığım zaman da 13 ya da 14 TL kadardı. Yani 13 ya da 14 TL'ye kadar biliyorsunuz ki artık bir eyeliner bulmak imkansız. Böyle sert bir ucu var. Ben daha çok fırçamsı değil de daha silikonumsu uçları seviyorum. Alalı bayağı olduğu için kenarlarında birikmeler yapabiliyor. Silip devam ediyorum. Şu anda gözümün şurasına çekeceğim. Bakın, yakından göstermeye çalışacağım ama gözünüzü böyle çekmeye gerek yok. Eğer çekerseniz bu sefer uzunluğunu tam ayarlayamazsınız ve sandığınızdan çok daha kötü bir görüntü olur. O yüzden hiç çekmeden önce alttan başlayarak yukarı doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar, eyeliner'ı korkmadan çekin.
Korkarak çektiğiniz zaman şöyle sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. Elinizi hiç korkak alıştırmadan devam edin çünkü silinebiliyor. En kötü silip en baştan yaparsınız. Öyle düşünün. Eğer vaktiniz yoksa zaten eyeliner'a hiç girmeyin derim. Tamam. Ufak hareketlerle gördüğünüz gibi düzelttik. Şu anda içini dolduracağım. Buraya çektik. Diğerine de aynı işlemi uygulayıp hemen geliyorum. Gayet güzel oldu. Ben kedi gözü biçiminde seviyorum. Şu anda çok belli olmasa da rimel sürdükten sonra çok daha güzel oturacak ve gözün farkını göreceksiniz. Hemen buna da aynı şekilde çekip geliyorum. Evet, makyajımıza devam edebiliriz. Şu anda gördüğünüz gibi gayet de güzel düzelttik eyelinerımızı. Herhangi bir problem tabii ki de yok. Yarım eyeliner çektim arkadaşlar. Yarım eyeliner ne oluyor? Gözünüzün şuradan görüyorsunuz değil mi? Gözünüzün tam ortasından sonuna doğru başlayan ve aynı şekilde diğer gözünüzün de ortasından sonuna doğru başlayan ve ilerleyen, daha dik değil daha yatay eyeliner ve gözünüzün bakışını keskinleştiren, büyüten değil keskinleştiren eyeliner. Essence'in rimeli. Bunların hepsini yeni aldığım için teker teker şu anda sizinle açıp kullanıyorum. Bunu daha önce hiç kullanmadım. Merak ediyorum açıkçası. Bu waterproof diye hatırlıyorum ama umarım waterproof'tur. Çünkü yazın çok göz terlemesi olabiliyor biliyorsunuz ki. Niye söyleyeyim? Crazy Volume Mascara. <laughs> Ha, en sevdiğim uç. Şu uçlara bayılıyorum arkadaşlar. Güzel bir ucu var. Umarım akmaz. Çünkü bazıları gün sonunda akabiliyor ve kötü bir görüntü oluyor. Hemen şöyle süreyim. Bakalım gerçekten crazy bir volume verecek mi? Normalde kirpiklerimi kıvırıyordum ama bu ara çok döküldüğü için kıvırma işlemi yapamıyorum maalesef. Dökülmemesi için. Valla dendiği kadar o kadar çok bir volüm vermedi. Umarım ikinci katında verir. Normalde yeni açılmış bir ürünlerde ilk katta hemen volümü göstermesi gerekiyor ama yapısı güzel açıkçası. Akacak bir yapıya benzemiyor. Gün sonunda akarsa ya da akmazsa ben buraya şuralara bir yerlere yine notunu düşerim. Çünkü henüz yarın yüklemeyeceğim için bekleme sürem olacak. Ha, güzel ya. Yapıştırmasının sebebi de yapısı değil. Şu kılları, fırçanın kılları çok ince olduğu için muhtemelen ulaşamıyor dibe. Şu şekilde sürerseniz daha güzel verim alırsınız. Çevirerek. Bakın çevirerek sürdüğümde direkt gözüküyor zaten. Evet, en azından bulaşma yapmıyor. Ama şu arasındaki küçük boşluklar olduğu için bakın görüyorsunuz değil mi? O boşluklardan kaynaklı yapamıyor biliyor. O yüzden böyle çevirerek sürerseniz çok daha iyi verim alırsınız. Yapısı çünkü gayet güzel. L'Oreal Paris'te birebir diyebilirim.
Şöyle göstereyim. Bence güzel. 18 liralık bir rimele göre çok çok iyi diyebilirim hatta. Rimelimiz tamam. 18 lira için çok çok güzel bir rimel. Aşırı iyi, beğendim. Çok bayıldım. Şimdi Beaulis'in Shape It kaş maskarasını kullanacağız. Kaş maskarası zaten çok uygun fiyatlı olarak almıştım ben bunu. Şu anki fiyatını bilmiyorum ama öğrenip yine yazacağım videonun içine bir yerlere. Aşırı iyi arkadaşlar. Hani kaşlarınızda çok bir problem yoksa açıkçası yukarı taradığınızda direkt oturuyorsa, şekil alan bir kaşınız varsa bu sizin için aşırı ideal olacak. O yüzden bunu şiddetle öneriyorum. Hem uygun fiyatlı hem de fiyatını sonuna kadar hak eden bir ürün. O yüzden gönül rahatlığıyla şu Shape It'i alabilirsiniz. Şimdi Pastel'in Spring Blush On olan bronzerını kullanacağım. Bunun pigmenti aşırı yoğun. Bir kere kullandım sadece. Şu an ikinci kullanmam olacak. Şöyle bir rengi var. Güzel bir renk. Yaz için çok çok güzel bir renk. Fırçamın üstüne alıyorum. Fırçamı bir kere tozunu silkip bakın. Gördün değil mi? Gördün değil mi? Gördünüz değil mi nasıl yoğun bir rengi var? O yüzden sadece pıt yapmanız yeterli olacak ve muhtemelen çok uzun süreli gidecek. Bunu nasıl dağıtacağız? Vallahi insana benzedim şu anda. Gerçekten çok güzel oldu. Bunun fiyatı da kazıklandığım ürünlerin arasındaydı bu. 18 miydi? 18 TL idi ama ben 29 TL'ye almıştım. Öyle bir şeydi. Şuraya yine yazarım. 2 adet uygun fiyatlı rujumuz var. Bunun Revolution Pro'nun bu ürün. Bunu da açıp göstereceğim. Çünkü ben de merak ediyorum. Bu da Rival'in bir ürünü. Hydro Shine Lip Gloss olarak geçiyor. Bu lip gloss parlak bir ürün olduğu için bunu hemen... Aa, pembeymiş ya bu. Aa, şöyle bir ürün. Ama biz şeftali ağırlıklı kullandığımız için şu an ben bunu süremem arkadaşlar. <laughs> Bu beni üzdü. Bu kadar pembe beklemiyordum açıkçası. Bayağı pembe. Umarım bundan bir şey çıkar. Bunun fiyatı da 20 TL'ydi. Pigment olarak geçiyor ama inşallah tırt çıkmaz. <laughs> Çok korkuyorum. Çünkü tırt çıkarsa size öneremem. Pembe sevenler için ama güzel bence yani. Ben pembe pek sevmediğim için. Oo. Şu şekilde bir paketi var. Sürüyorum. Aa, aşırı yoğun. Pigment migment diyor. Hiç pigment migment yok burada. Güzel.
Ama rengi daha kış ayları için arkadaşlar. Arkadaşlar dudak için değil mi kız bu? Güzel bence. Ama matlaşmıyor. Bayağı ruj gibi şu anda. Eski rujlar olur ya böyle. Onun gibi. Çok yoğun olduğu için üstüne aldırmaya çalışıyorum. Yeni açılan ürünlerde biliyorsunuz ki bu Sun Problems devam ediyor. Evet. Arkadaşlar bu matlaşan bir ürün değil. Bayağı ruj. Bayağı ciddi anlamda ruj yani. Ama sevdim. Şunu çıkaralım. Bundan da göstermek istiyorum. 50 TL ve altı ürünlerle makyajımız bu şekildeydi. Ruj sorgulanır. Yani mükemmel mi? Çok sanmıyorum ama. Çünkü eski rujlar olduğu için ben zaten o rujları da pek sevemiyordum açıkçası. Eğer seven, yapısı hoşuna giden varsa bu ürünü de sevecektir. Ama ben çok sevemiyorum eski rujları. Çünkü her yere bulaşıyor. Her yere bulaşması benim hoşuma giden bir durum değil. Saçlarımı da yeni yaptığım için hala açılmadılar. Bu bayağı ruj gibi ruj ya. Mat değil asla. Mat sevmeyenler için tavsiye etmiyorum ama eski rujlardan hoşunuza gidiyorsa, yani yapısı eski rujlarınki gibi, daha böyle cıvımtırak, yani mat yapıp lops diye böyle dudağınıza yapışmıyor açıkçası. Ve muhtemelen evet iz bırakıyor. Ruju sevmedim. Bu lip gloss'u da denemek isterim açıkçası ya. Şu an deneyeyim mi? Deneyeyim hadi. Ama gerçi bu da çok güzel. Yani renk olarak çok güzel durdu. Ay rujdan çok emin olamadım. Aslında yapısı da güzel. Neyse 20 TL zaten sonuçta bu. Bence 20 TL için bayağı iyi. Sonuçta ben buna yüksek bir fiyat ödemedim. Yüksek bir para vermedim. O zaman artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like tuşuna basmayı ve şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kocaman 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 öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.